Ne yemek yapabilirim tarzında da şeylerle karşılaşıyoruz tabii ki.
Bence caydırıcı bir karar.
Caydırıcı olursa azalır.
Cebine elini attıkları zaman her şeyden vazgeçerler.
İhtiyaç yoksa niye arayacağız ki?
yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ni amacı dışında arayanlara bin beş yüz T L, asılsız ihbarda bulunanlara ise on beş bin T L para cezası gelmesi bekleniyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ben bir yüz on iki çalışan olarak, ben de yüz on iki çalışanıyım, paramediyim. Ee, çok fazla asılsız ihbarla karşılaşıyoruz. Hani asılsız ihbardan ziyade arayıp canım sıkıldı, çocuğum uyumuyor, ne yapabilirim? Ee, akşam yemek yapacak yemek bula-, bulamadım, ne yemek yapabilirim tarzında da şeylerle karşılaşıyoruz tabii ki. Caydırıcı olur mu olur. Hani yıllardır biz bunu duyuyoruz. Böyle bir yaz-, e, ceza gelecek, yasa çıkacak vesaire ama asla, e, yürürlüğe girmiyor. Böyle bir şey olursa çok faydalı olur, umarız çıkar. Suistimaller kesinlikle azalır. Çünkü yani bin beş yüz lira gibi bir cezadan bahsediyorsunuz. Ha, çok geçerli bir tutar değil aslında ama yine de, e, suistimaller çok fazla azalacağını, en az yarı yarıya azalacağını düşünüyoruz.
Yani huzurlu meşgul etmesinler. Araç kullanıyoruz. Kırmızı ışıkta geçmiyoruz. Aşırı sürat yapmıyoruz. Acil ihtiyacı olanların hakkına da gasp etmeyelim. Herkes hakkına razı olsun. Benim acil bir hastam vardır. Ambulans arayacağım. Boş ambulans yok. Gelmiyor. Ben o arada hastamı kaybettim. Doğru bir şey mi? Onun için vatandaşın daha duyarlı olup huzurlu boş yere meşgul etmemesi lazım. İhtiyacı olduğu zaman tabii ki arayacak. İhtiyaç yoksa niye arayacağız ki?
Bence verilmesi gerekir. Yani gereksiz yere niye meşgul ediliyor? Yani acil olan insanlar var, hastalar var. Bence yapılmalı. Ben destekliyorum bu kararı. Caydırıcı şeyler gelmeli ama cezalar. Yoksa olmaz.
Bence olması gerekiyor ya. Durduk yere yani devletimizi boş yere mazot yerinden olsun bir şey yerinden olsun yapmamak gerekiyor. Ya tehlikenin şöyle önüne geçilir. Yani bir durumda yani durduk yere boş yere aranması yerine olan bir şeyin üzerine varılması daha mantıklı olur bence.
Doğru buluyorum. Yani meşgul etmektense, gereksiz işgal etmektense bu ceza doğru yani, bir şey diyemiyorum. Katılıyorum. Yani kim düşünmüşse iyi düşünmüş.
Mantıklı bir karar. Bence de yani doğru bir karar. Çünkü yani gereksiz yere arayanlar normal ihtiyacı olanlardan daha fazla aradığı için bence caydırıcı bir karar.
Bence doğru olanı bu. Yani cezalar biraz az. Niye derseniz caydırıcı olmalı. Kimse kimseyi oyalamamalı. Çünkü hayati tehlikeyi gerçekten yaşayan insanlar var. Yani günümüzde. Bu yüzden bence cezalar biraz daha artırılmalı diye düşünüyorum. Tabii ki bence yani caydırıcı olursa azalır.
Geç kalınmış bir uygulama aslında. yüz on iki gerçekten hayati önem taşıyan bir yer. Bunu Keyfine göre arayanlar da oluyor. Canı sıkılanlar da arayan oluyor. Sosyal medyada görüyoruz az buçuk. Adamın canı sıkılmış, sevgilisinden ayrılmış, yüz on iki arıyor. Yani bunlar gereksiz bir şey. Mümkün olduğu kadar vatandaşlarımız duyarlı olması daha iyi. Bizim vatandaşların el cebine elini attıkları zaman her şeyden vazgeçerler. Şu anki olduğu gibi yani. Bu da caydırıcı olacaktır, kesin olacaktır yani.